Ve günün sıcak başlıklarını aktardık. Bakalım bu başlıkların sosyal medyadaki yankısı nasıl? Göksun'a dönelim hemen. Göksun an itibariyle hangi notları derledin bizim için?
Merhabalar Aslı. Sağlık çalışanlarına şiddet ve saldırı haberleri sosyal medyanın da gündemindeydi. Bir takım kampanyalar düzenlendi sosyal medyada da. Bir saldırı daha haberi vardı. Bu 5 yıl öncesine aitti. Mavi Marmara anılmaya devam ediyor. Onunla ilgili haberleri vereceğiz. Spor gündemi çok yoğundu. Spor gündeminden 3 başlık aktaracağız sizlere. Kısa kısa onlarla geçeceğiz. Amerika'dan bir haber var. 200 bin dolarlık bir hurda haberi var. Dünyada çok konuşuluyor bu haber. Bunu aktaracağız. Ve son olarak bugün anlam ve önemini belirten Berat Kandili. Onun detaylarını paylaşacağız sizlerle.
Dinliyoruz hemen seni.
Türkiye'den ve dünyadan sosyal medya gelişmeleriyle karşınızdayız. Sayın seyirciler, 750 aktivist ile Gazze'ye insani yardım malzemesi götüren Mavi Marmara gemisinin İsrail tarafından saldırıya uğramasının üzerinden 5 yıl geçti dün itibariyle. Dün Gazze, daha doğrusu Mavi Marmara saldırısında hayatını kaybedenler dünyanın birçok yerinde anıldı. Saldırıda, İsrail'in düzenlediği saldırıda 8'i Türk, biri Türk ve Amerikan vatandaşı, 9 kişi hayatını kaybetmişti, 56 kişi yaralanmıştı. Daha sonradan bir vatandaş daha hayatını kaybetti. Toplam 10 kişi hayatını kaybetti bu gemide. Dediğimiz gibi dünyanın birçok yerinde anıldı Mavi Marmara kurbanları. İspanya'da da bir anma töreni düzenlendi Mavi Marmara saldırısında hayatını kaybedenler için. Sosyal medyada da unutulmadı Mavi Marmara kurbanları. Dünden bugüne birçok paylaşım yapıldı Mavi Marmara ile ilgili ve 20 bini buldu bu paylaşımların sayısı. Önemli bir başlıkta sosyal medya için. Spor gündeminden önemli haberler vardı sosyal medyanın gündeminde. Bunlardan bir tanesi Aziz Yıldırım'ın tekrar Fenerbahçe Başkanı seçilmesiydi. Olağan Genel Kurul'da 5504 oy alarak 1144 oy alan Hulusi Belgü'yü geride bıraktı ve birinci sırada Fenerbahçe Başkanı seçildi Aziz Yıldırım. Fenerbahçe'nin başkanı seçilmesi Aziz Yıldırım'ın çok konuşuldu sosyal medyada. Bir diğer haber Süper Toto Süper Lig'le ilgiliydi. Süper Toto Süper Lig'in şampiyonu Galatasaray kupasını aldı. Türk Telekom Arena'da kupasını aldı dün itibariyle. Bu haber de sosyal medyada çok konuşuldu. Galatasaraylı taraftarlar birçok paylaşım yaptılar bu konuyla ilgili. Galatasaray'ı ilgilendiren, spor takipçilerini ilgilendiren bir başka haber vardı. Bugün içerisinde sosyal medyaya düştü ve birçok büyük heyecan uyandırdı. Bu haber Zlatan İbrahimovic ile ilgiliydi. Zlatan İbrahimovic'in bu fotoğrafı İstanbul Atatürk Havalimanı'nda çekildi. Bir kadın hayranı ile bu fotoğrafı çekip paylaştı Twitter'dan ve Twitter'da birkaç saat içerisinde trend topik oldu bu fotoğraf. Zlatan İbrahimovic'in hangi takıma geldiği çok konuşuldu. Türkiye'ye geldi, hangi takımla anlaşacak diye bir merak oluştu sosyal medyada. Galatasaray'la adı geçiyordu. Galatasaray'la anlaştığı çok söylendi sosyal medyada. Ancak kısa sürede bir iddia daha atıldı ortaya. Stockholm'den Bakü'ye giderken havaalanında sadece çektirmiş olduğu bir fotoğraf olarak sosyal medyada paylaşımlar yapıldı. Halen de tartışmalar sürüyor bununla ilgili. 10 bine yakın paylaşım yapıldı gün içerisinde bu konuyla ilgili. Spor gündeminde de onunla ilgili gelişmeleri takip edeceğiz.
Dünyadan bir haber var dedik. Amerika'dan bir haber var. 200 bin dolarlık bir hurda haberi var. Bunun bu kadar konuşulmasının nedeni de zira yaşlı bir kadın tarafından bunun bir hurda olarak satılması. Bu bilgisayar 200 bin dolara satıldı. Bu kadar önemli olmasının sebebi de Apple'ın 1976 yılında ilk ürettiği bilgisayarlardan, Apple 1 bilgisayarlarından bir tanesi olması, yaşlı bir kadının kocasından kalan bir hatırayı bir antika olarak görmesi ve bir hurdacıya satması sonucu ortaya çıktı bu haber. 200 bin dolara satıldı. Bir antikacı koleksiyoner tarafından alındı bu bilgisayar. Aynı bilgisayarın bir başka modeli geçen sene 905 bin dolara el değiştirmişti. Bu bilgisayarlar çok önemli çünkü sadece 200 tane üretildi bu bilgisayarlardan. 666 dolardan satışa sunulmuştu ilk çıktığında. Steve Jobs, Steve Wozniak ve Ron Wayne tarafından üretilmişti bu bilgisayarlar ve şu an astronomik fiyatlara satılıyor. Dediğimiz gibi Amerika'da çok konuşuluyor ve gündem oluşturdu. Hurdayı alan satıcıya verildi bu 200 bin dolar. Ancak yasalar gereği satan kadınla paylaşması gerekiyor hurdacının. Hurdacı da satan kadına ulaşamadığını ifade etmiş. Amerika'da yaşlı kadın da halen aranıyor. Konuyla ilgili de 30 bine yakın paylaşım yapılmış sosyal medyada. Ve bugün anlam ve önemini belirten bir haber. Bugün Ramazan ayının müjdecisi olarak kabul edilen Berat Kandili. Berat Kandili Şaban ayının 15. Gecesinde idrak ediliyor ve Allah'ın af ve rahmetiyle bezeli kutlu bir gece olarak ifade ediliyor. İslam alemi için, Müslümanlar için önemli bir gece bugün. Sosyal medyada da unutulmadı. Hayırlı kandiller hashtag'i Trend Topic listesinde bir numaraya yerleşti. Bununla ilgili de birçok paylaşım yapıldı. Bu paylaşımların sayısı 100 bini geçti an itibariyle. Biz de buradan tüm İslam aleminin Berat Kandilini kutlayalım ve sözü tekrar haber hattına Aslı Noyan'a devredelim.
Göksun, teşekkür ediyoruz aktardığın notlar için. Yarın yine canlı yayınlar el verdiği ölçüde burada olacağız. İzleyicilerimizi sosyal medyayla da buluşturacağız. Teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.